Ben aslında Mehmet Bey'in söylediği birçok şeye katılıyorum. Şimdi Sayın İmamoğlu bir mağduriyet arayışı içerisinde. Hani aradığınız numaraya ulaşılamadı diye bir şey var ya. Aradığı mağduriyete bir türlü ulaşamıyor Sayın İmamoğlu. Buna niye ihtiyaç duyuyor? Tabii ki siyasi olarak bir hedefi var. Onu görüyoruz. Bu hedef gayrimeşru mudur? Değildir. Yani Cumhurbaşkanı olmak isteyebilir mi? İsteyebilir. Ama Sayın İmamoğlu'nun bir öncelikli görevi var. O da bu şehre hizmet etmek. 2019 yılında Sayın İmamoğlu seçildikten sonra hemen akabinde onun Cumhurbaşkanı'na aday olup olmayacağı tartışmaya başlandı. Ve biz 2019 yılında, bugün 2025 yılındayız, 6 yıldır bunu tartışıyoruz. Bir önceki seçimde aday olamadı. Becerikli bir siyasetçi olsaydı tırnak içerisinde, mesela bu şehri çok iyi yönetseydi ve bütün ülkeyi ikna edecek şekilde bu başarısı tartışmasız olsaydı, o zaman bir önceki seçimde büyük ihtimalle Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olacaktı. Ama olamadı. Seçimlerde gerçekleşti. Koşullar da Cumhuriyet Halk Partisi için çok da uygundu aslında. Yani deprem olmuştu, ciddi ekonomik sıkıntılar vardı ve Cumhuriyet Halk Partisi ve beraberindekiler başarısız oldular. Şimdi seçimler bitmiş, her şey bitmiş. 3 yıl var erken seçim demesinin ben mantıklı görmüyorum. Yani bu sürekli ülkeyi bir seçim gündemiyle meşgul etmeyi doğru görmüyorum. İstanbul'un gerçekten çok büyük problemleri var. Ama Sayın İmamoğlu tabii seçimleri kazandıktan sonra yanlış algıya kapıldı bence. O da ülke siyasetine oynarsam, Ankara'da işte hükümetle çarpışırsam, çatışırsam bu beni büyütür. Böylelikle ben de bir sonraki seçimlerde aday olurum ve bu seçimleri kazanırım. Ama bu şekilde gerçekleşmedi. Çünkü PR'la, reklamla, kampanyayla bir yere kadar. Bir de vatandaş realiteye bakıyor, gerçeğe bakıyor. Şimdi İstanbul'un nüfusu 16 milyon. 16, 16, 10, belki daha fazla.
16 milyon.
Evet, 16 milyon.
Yani resmi rakamlara göre şu an öyle.
Bütçeye baktım 546 milyar lira. 16,5 milyar dolar. İstanbul'un nüfusu birçok Avrupa ülkesinin nüfusundan fazla. Yani Belçika nüfusu 8 milyon. Avusturya nüfusu 8 milyon. İki ülke nüfusu var.
En az 30 devletten fazla nüfusu var yani.
Evet. Yani böyle bir şehri yönetmek bir şans. Bu şehri yönetse Sayın İmamoğlu, yani gerçek manada, çünkü biz bakıyoruz Sayın İmamoğlu Avrupa'da, işte Anadolu'yu geziyor. Anlıyorum yani siyasi hedefleri var, bunu da anlıyorum ama İstanbul'da ise nüfus artıyor. Trafik her geçen gün kötüye gidiyor. Yani şunu gönül rahatlıkla söyleyebilir miyiz mesela?
Kimse onun, Sayın İmamoğlu'nun böyle sihirli bir değnekle bütün İstanbul'un sorunlarını çözmesini beklemiyor. Ama 6 yıldır belediye başkanı ve trafik hep kötüye gitmiş. Hava kirliliği kötüye, evet işte kötüye gitmiş.
Bunların hepsi de aslında ayrı bir başlıkta değerlendirmeli diye düşünüyorum.
Şimdi
Soruşturma odaklı devam edebiliriz belki de.
bunların yani İstanbul'un, Sayın İmamoğlu'nun başarılı olduğu alanlar da var belediyecilikte. Mesela meydan düzenlemelerini ben başarılı buluyorum. Yani güzel dokunuşlar var ama İstanbul'un ihtiyacı olan o büyük yatırımlar konusunda bir şey göremiyoruz. Şimdi bu açıdan baktığınız zaman Sayın İmamoğlu'nun bu açıklarını bu medya kampanyalarıyla, yargıyla çatışarak, radikal çıkışlar yaparak kapatmaya çalıştığını görüyoruz. Bir tarafta da mesela Mansur Yavaş gibi bir isim var. Mansur Yavaş ise ne medyaya konuştu, ne siyasete oynadı. Yani Türkiye siyasetini öyle işte geziler yaparak falan ya da Avrupa gezileriyle değil. Kendince işine odaklanan bir siyasetçi gibi bir görüntü verdi. Ve bakın seçimlerde o daha ciddi bir başarıya ulaştı. Ve tabii şimdi Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bir yarış var. Bir önceki seçimde de vardı o yarış. O yarışın aslında biz şeyini görüyoruz burada. Yani yansımalarını görüyoruz. Yani o işte mahkeme önüne çağrılar, radikal çıkışlar yapmalar, efendime söyleyeyim. Bunlar aslında hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'nin o adaylık meselesiyle ilgili, yani kim genel başkan olacak meselesiyle ilgiliydi. Yani Sayın İmamoğlu gerçekten Türkiye siyasetini oynayacaktıysa o zaman niye bir önceki seçimlerde daha bir sene oldu İstanbul'da aday oldu? Yani şimdi mesela bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olsun madem o zaman. Yani mesela bunu hem belediye başkanlığını bırakmak istemiyor, hem genel başkanlığı arka planda etkilemek istiyor, hem <laughs> aday da olmak istiyor. Şimdi bu kadar şeyi taşımak mümkün değil. Vatandaş da bunu görüyor. Benim gördüğüm yani ciddi kamuoyu araştırmalarında hep Mansur Yavaş daha önde çıkıyor.
Peki şimdi soruşturmaya dönecek olursak.
Ama daha fazla konuşulan kim? Sayın İmamoğlu. Yani her zaman medyada çok konuşulmak, tartışılmak. Bir de şimdi yanlış bir analoji kuruldu. O da neydi? Sayın İmamoğlu seçildiği zaman işte seçimler iptal edildi, mağdur oldu, ikinci şeyle seçildi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı Sayın Cumhurbaşkanı. O zaman kaderi benzeyecek birbirine. Halbuki siyasette 2 kere 2 4 etmez. Yani Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan çıkıp hapis yatması nedeniyle efendim halkın desteğini alarak işte 20 yıldır 25 yıldır ülke yönetmesiyle Sayın İmamoğlu'nun hikayesini bazı ufak benzerlikler olabilir ama kesinlikle birbirine benzemiyor. Ama böyle bir beklenti içerisine girdi. Yani ben bir mağduriyet yaşadım, bundan sonra benim önüm açık. Halbuki Sayın İmamoğlu'nun siyasi hikayesi bambaşka. Onu zaten burada ikinci defa seçilmesinden görüyoruz. Efendime söyleyeyim, kendi partisi içerisindeki girdiği angajmandan görüyoruz. Mesela Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız Refah Partisi kapatıldı. Fazilet Partisi. Fazilet Partisi'ne anlaşamayınca gitti kendi partisini kurdu mesela. Oradan yürüdü. Mesela Sayın İmamoğlu'nda bu şeyi de göremiyoruz. Madem bu kadar halk desteği arkanızda var, o zaman çıkın halkın önüne. Kurun partinizi neyse. Bu da yok ve gereksiz gerçekten Türkiye siyasetini yoruyor. Yani bu bir yorgunluğa neden oluyor. Biz sabah akşam oturuyoruz işte İmamoğlu, Sayın İmamoğlu aday olacak mı, olmayacak mı, şunu mu dedi, bunu mu dedi. Ama ben bir vatandaş olarak memnun değilim İstanbul'un gidişatından. Yani İstanbul'un sorunları dağ gibi büyüyor, yönetilemez hale geliyor. Ve bu bir de tabii İstanbul'un bir sürü başka tehlikeli sorunları var. Deprem gibi, bilmem ne gibi.
Evet, soruşturmadan başladık.
Bunlar evet ama yani soruşturma meselesini ben teknik bir mesele olarak görüyorum.
Depreme doğru gittik.
Yani soruşturma açılıyor. Birçok soruşturma var hakkında bugüne kadar. Burada da usul hataları oluyor. Yani mesela şimdi Türkiye'de şöyle bir durum var. Yani biz insanlara her şeyi söyleriz. Ondan sonra da demokrasinin arkasına saklanırız. Demokrasilerde bu böyle değil. Mesela Almanya'da bir kamu görevlisine, kamu görevini ifade ederken hakaret ederseniz alacağınız ceza artıyor. Çünkü neden? Yani bir insan kamu görevi yapacaksa, biz de burada akademisyeniz, televizyonda konuşuyoruz, siz gazetecisiniz. Şimdi burada insanlar bize rahat rahat hareket eder, hakaret ederlerse, bunun bir yaptırımı olmazsa biz görüşlerimizi rahatça ifade edebilir miyiz? Edemeyiz. Ama insanlar bizi eleştirebilirler mi? Eleştirebilirler. Ama hakaret etmeleri gerekiyor mu? Gerekmiyor. Dolayısıyla hakarete varan ifadeler kullanması mesela yanlış. Ki topluma örnek olması gereken bir isim. Yani bir belediye başkanı. Bu belediye başkanı da demin de dediğim gibi Türkiye'nin en büyük, dünyanın en büyük şehirlerinden bir tanesinin belediye başkanı. Bence çok fazla usul hatası yapıyor ve yanlış beklentiler içerisinde siyaseti yanlış okuyor. Yanlış okuduğu için de aslında kendisine verilmiş olan o büyük krediyi kullanamadığı, şansı da bir siyasetçi, sizin de dediğiniz gibi AK Parti'ye yönelik yerel seçimlerdeki tepkiden iki defa faydalandı. Evet. Kutuplaşmadan da faydalandı ve böylelikle seçimleri kazandı. Ama bunun otomatikmen Türkiye çapında bir başarıya dönüşeceğiyle ilgili hesabı kitabının ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Ve yanlış bir hesap yaptığını düşünüyorum.